Bugün 25 Ağustos 2016 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay 02:40'da İkizler Burcu'na geçecek. Değişken ve hareketli enerjilerle çok sayıda farklı konuyla ilgilenebiliriz. Sabah saatlerinde Ay, Başak Burcu'ndaki Güneş'le kare açı yapacak ve son dördün fazına ulaşacak. Geçtiğimiz ayın konularının etkileri günlük yaşamımıza daha fazla dahil olabilir. Duygu ve düşüncelerimiz arasında denge kurmakta zorlanabileceğimiz için ilişkilerimizde de gerilimler yaşanabilir. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Yay burcundaki Mars ve Satürn'e karşıt, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Zihinsel ve ruhsal olarak çabuk etki altında kalabilir, huzursuzlaşabiliriz. Karmaşa ve belirsizlikler günlük planlarımızı etkileyebilir. İletişim trafiği artarken duyacağımız haberlere dikkat etmeli, doğruluğundan emin olmalıyız. Eğitim ve hukuksal konularda bazı hata ve ihmallerle yüzleşebiliriz. Ulaşımda, trafikte ve seyahatlerde bazı kısıtlama ve zorluklarla karşılaşmamız mümkün. Bu nedenle dikkatli ve temkinli olmalıyız.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.